Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'de dikkat çeken Hamas Kuzey Kore iddiası. Geçici insani ara devam ederken İsrail merkezli Jerusalem Post gazetesinden çok konuşulacak bir iddia geldi. Gazete, Kuzey Kore'nin kanlı parmak izleri yedi Ekim'in üzerinde başlıklı bir haber yayımladı. Michael Freund imzalı yazıda Kuzey Kore, İsrail'in düşmanı olmaktan başka bir şey olmadığını gösterdi. İran ve Suriye ile yakın bağları var ve Hamas'la Hizbullah'ı destekliyor denildi. Kuzey Kore yapımı silahların Hamas tarafından kullanıldığını savunan Freund, yazının devamında şu ifadelere yer verdi. Kim Jong-un, tombul ve çocuksu olabilir ama aynı zamanda tehlikeli. Bu nedenle İsrail'in Kuzey Kore'ye karşı daha güçlü bir duruş sergilemesi ve Pyongyang'ın Orta Doğu'daki haylazlığını kontrol altına almada önemli bir ortak olarak hizmet edebilecek Güney Kore ile ilişkilerini güçlendirmeye devam etmesi çok önemli. Basitçe söylemek gerekirse Kuzey Kore'nin ellerinde Yahudi kanı var, bu cezasız kalmamalı. Yazıyı kaleme alan Freund, Netanyahu'nun ilk görev döneminde iletişim direktör yardımcısı olarak görev yapmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.